Evet gençler, bugün yine sizlerle beraber tatlı bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda bir e, beşgen demiş ve bir kare verilmiş değerli gençler. Tek tek bizlere şuradaki bir, üç gibi ifadeler verilmiş. Tanjant alfa soruluyor. Şimdi bakın, şuna dikkat edeceğiz. Burada bir benzerlik ifadesi kullanacağız. Nasıl? Burası alfa olsun. Burası ne olur? doksan eksi alfa olur değil mi burası? doksan eksi alfa olur. Peki bu bir kare olduğu için bu kenarla bu kenar birbirine eşit midir? Eşittir. Peki ben burayı şu şekilde uzatsam, bakın bunu şuradan aldım, şu şekilde şuraya getirdim diyelim. Buradan da şunu şu şekilde şuraya getirdik. Bakın buraya doksan derece diyoruz. Bakın bu hipotenüsler aynı değil mi? Burası doksan. doksan eksi alfa ise burası nedir? Alfadır. E burası da nedir? doksan eksi alfadır. E birebir aynı üçgen değil mi bunlar? Aynı üçgen. Çünkü hipotenüsleri aynı. Açılar da aynıysa aynı üçgenlerdir. O zaman nedir? Alfanın karşısı üç ise buradaki alfanın karşısı olan burası üçtür. Burası da nedir? doksan eksi alfanın karşısı bir olduğu için burası da birdir diyoruz gençler. Şimdi buradan tabi bu alfa ile bu alfa aynı değil. Ben bunu alfa dedim ama şuraya x diyelim biz, tamam mı? Sonra şunu demeyin hocam, bu x'i doksan derece oluyor falan demeyin bana. Buraya x diyelim. Tamam, bu x olmuş olsun. Peki şimdi gelelim e, buradaki tanjant alfayı. Tanjant alfayı nasıl bulacağız? Rengimizi değiştirelim. Rengimizi değiştirirsek şurada efendim bakın klasik e, yapmış olduğumuz iki tane dik üçgenle buluşturma meselesini uyguluyoruz burada. Yani, yani ben şuraya B dersem şuradaki geniş açıya, içerideki açıya da ne diyeyim? doksan eksi alfa olan kısma da A diyeyim. Tamam mı? Burası da ne olsun? A açısı olsun. Ha, burada alfa meselesi neye eşit olur alfa? Ee, B eksi A'dır değil mi? B eksi A. E, her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant alfa eşittir. Buradan tanjant ne olur? Ee, B eksi A'ya eşit olur. E, tanjant B eksi A'nın açılımını biliyorsunuz. Tanjant B, tanjant B nedir? Buradaki üçte biri toplarsan dört. dört bölü üç. dört bölü üç eksi tanjant A. Tanjant A nedir? bir bölü üçtür değil mi? Buradaki bir bölü üç. Ondan sonra bir artı dört bölü üç çarpı bir bölü üç. Şimdi burayı düzenleyelim. Yukarısı ne olur? üç bölü üçten bir eder değil mi yukarısı? Aşağıya gelelim. Aşağısı da dört bölü dokuz. bir ile İşleme soktuğumuz zaman e, buradan ne olur? Paydaları eşitlediğimizde dokuz, on üç bölü ne olur burası? on üç bölü dokuz eder değil mi? Ters çevirdiğiniz zaman dokuz bölü ne çıkmış olur burası? on üç çıkmış olur. Tanjant alfanın değeri neymiş gençler? dokuz bölü on üçmüş. Ne yaptık? Önce iki tane benzerlik uyguladık burada. O benzerlikten sonra da değerli gençler ne yapmış olduk? İki dik üçgenle buluşturduk. Birinci dik üçgenimiz A bu köşe, şu köşe E. E diğer dik üçgenimiz A yine bu köşe ve B. Bu iki dik üçgende nasıl buluşturduk? Alfanın yerine B eksi A yazarak buluşturmuş olduk değerli gençler. Bugünkü sorumuz da böyle. Abone olmayanlarınız varsa hemen abone olsun gençler. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı yine bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.